Tam olarak Türkçe çevirisi olmayan yabancı moda terimleri söyleyecek Lal bize. Cevabı bilen zile basacak.
O yarış, bayılırım.
Evet. Yarış konularında annem inanılmaz hırslıdır. Yani biz ailecek biraz öyleyiz.
Kaybetmeyi sevmeyiz.
Kaybetmeyi sevmeyiz.
Selin de sevmiyor.
Selin de hiç sevmiyor. Böyle bir aileyiz. O yüzden başlıyoruz.
Sizi hayata öyle yetiştirdik.
İlk kelimemiz love brand.
Sen daha yakınsın zile, kabul etmiyorum.
<laughs>
Zili şöyle alacağız. Benim kolum kısa.
Nasıl? Tamam.
Tamam.
Oldu mu? Bakayım mesafene.
Evet.
Oldu gibi. Duygusal bir bağ kurduğun ve aslında sevdiğin bir marka. Hiçbir şey sorulmadı bile daha.
Aa! <laughs> Kolumdan şey oldu diye.
Böyle bir şey yok. Allah Allah.
Haute couture.
Detaylı işçilik gerektiren high fashion olarak İngilizce söylediğimiz ürünlere denilir.
Bir dakika, bir şey kesebiliyor muyum arada?
Okay.
Haute couture değil. Haute couture. Sonra birisi laf etmesin. Haute couture.
Statement piece.
<laughs>
Ben şimdi çekip gideceğim buradan. Siz çalıştınız mı daha önce?
Dün akşam ben full böyle çalıştım anne. <laughs> Nasıl basarım diye. Statement piece şöyle, mesela çok sade bir kıyafet giyindin, bir parça vardır. En çok göze batan ve en çok ilgi çeken parçaya statement piece deriz.
İnşallah bir tane -2 alırsın da eşitleniriz yakında.
Trubakar. Neyse bu, neyse bu. <laughs> Zor olsun.
Ben bilmiyorum bile ne demekmiş.
Farklı bir kol kesimidir. Kol dikişi buradan kesik değildir. Buradan düz gelir. O kol kesimine denir.
Prêt-à-porter.
Hazır giyim, yani mağazalarda o anda hazırda olan koleksiyona denir.
Preppy.
Aa, elimin altından.
<laughs> Ama yapsaydın preppy şey böyle kolej tarzı dediğimiz ki bu ara bayağı moda.
Aslında onun bir tarzı vardır yani mesela gömlek, V yakalı yelek, işte kaki pantolon falan.
Belki böyle etek pileli, çorap altına, loafer.
Mesela yani aynen öyle.
Eşit puan o zaman hadi.
Monogram.
Ne demek monogram?
Monogram benim bildiğim her yerde logolar varsa.
Tekrar tekrar logo.
Bespoke.
<laughs> Terzi gibi yani üzerine dikilecek olan.
Üzerine özel yapılmış şey.
Hadi yine buçuk buçuk olsun.
Fashion forward.
<laughs>
Moda öncüsü demekmiş. Trendlere yön veren kişi.
Moda öncüsü trendlere yön veren kişi.
Tamam. Al bu puanı. Tamam.
Damier.
Kareli demek yani Louis Vuitton'un bir desenidir. Moda terimi değil.
Ama zile basmadın. Ben bastığım için yarım yarım puan bence.
Ay, bu yarımlar falan filan benim kafa gitti.
Bak anne, bu sana acıma payım.
Layering.
Çok seversin.
Evet, en sevdiğim şey kat kat çeşit çeşit şeyleri üst üste giymekten bahsediyoruz.
Bu puanı aldığında çok mutlu oldum çünkü bana layering'i sen öğrettin.
Bir daha oynamam.
<laughs>